Evet, karışımlarda ilk sorunun cevabını şöyle açıklayalım arkadaşlar. Şimdi şeker moleküler yapılıdır. Suda iyonlaşmaz. Şeker ve alkol. Bu iki örnek çok verilir. Suyun elektrik iletkenliği değişmez çünkü iletmez. Şekerle de iletmez. Mesela tuzlu su olsaydı iletirdi. Elektrik iletkenliği değişirdi o zaman yani. Çözünme molekülerdir. Dipol-dipol etkileşimi de D gerçekleşir. Şimdi suyla şeker arasında glikozda 4 tane mi OH var. Yani hidroksil grupları var. Dolayısıyla suda da OH var. Bunlar arasında hidrojen bağı oluşur. Hidrojen bağı vardır. Hidrojen bağının olduğu yerde dipol dipol ve London, zaten London her yerde vardır diyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla bunu da sayabiliriz. Cevap anahtarında bu alınmamış üçüncüsü ama yanlış cevap verilmiş. Dipol dipol etkileşimde vardır ortamda. İkinci soruda %60'lık şeker çözeltisi bir miktar su ilave ediliyor. 100 gram çözelti alalım. Bunun 60'ı şeker, 40'ı su olması lazım. Biz bunun karışımın üzerine bir miktar su ekliyoruz ve %30'luk oluyor. Yani şöyle diyelim. Mesela 60 bölü 100 idi. Biz buna x kadar su ekledik. Sonuç 30 bölü 100 oldu. %30'luk oldu. X'i buradan çekersek şöyle küçültelim sayıları. Bunların arasında 2'ye 1 oranı var. Çapraz çarpım yapalım. X buradan 100 çıkar. Yani ilk durumda su 40'tı. İkinci durumda 100 eklendi. Bunun ikisinin birbirine oranını soruyor. 40 bölü 100 2 bölü 5 olacak. 100 gram su. Şimdi burada çözücüler, bakın çözücüleri soruyor. Su varsa her zaman çözücü sudur. Su varsa her zaman çözücü sudur. Diğerlerinde ise çok olanı çözücü alırız. Mesela burada altın çözücü, bakır çözünen. Aslında çözücü çözünen daha ziyade dağıtan faz, dağılan faz gibi de düşünebiliriz. Burada altını alıyoruz. Burada yine su olduğu için suyu alıyoruz. Hani suyun az ya da çok olmasına bakmıyoruz. Havada da azot çok olduğu için azotu dağıtan faz olarak alabiliriz. Dördüncü soruda En derişikten seyreltiye doğru. Birincide %25. Net. İkincide 75'te 25. Yani %25'e göre 75'te 25 daha derişiktir. Birinde 4'te 1, birinde 3'te 1 oranı var. Burada ise bunu şunu 180'de 20, böyle 100 civarında 90 gibi alsak 10 falan olur. Yani oldukça seyreltik olmuş olur diğerlerine göre. Direkt orana bakıyorsunuz yani bu tür sorularda. Sürpriz bir şey yok. Yani böyle düz matematik mantığı kullanacağız. Burada apolar apolar arasında London yani indipol indipol etkileşimi vardır. İyon dipol var. NaBr, NaCl gibi bir tuz. Burada da yine OH ve HV yani fon var. Fon varsa yani yapıda FH, OH ya da NH'ı görürsek bir molekülde bu moleküller birbirleriyle ve kendi kendileri arasında ne yapabilir? Hidrojen bağı yapabilir diyoruz. Altıncı soruda şimdi bu bize direkt molarite eşittir N bölü V'den şu ifade bize molariteyi veriyor. Molarite ne kadar olur? 3 bölü 0,5. Bunu litre alacağız yani. Bu litre olacak. 3 bölü 0,5. Yani molarite 6. Sonra molaritenin bir formülü daha var. Molarite eşittir D çarpı yüzde çarpı 10 bölü MA formülünü hatırlayın. 6 bulmuştuk molariteyi. D'si 1.2 verilmiş çarpı yüzdesi 20 verilmiş 10 bölü MA'yı arıyoruz zaten. Buradan bileşiğin MA'sı 40 çıkar. Fakat bileşiğin MA'sını sormuyor. Dikkat edin. Bize X'i soruyor. X'i sorduğuna göre OH'ı düşüyoruz. Yani 16 oksijen, 1 de hidrojen 17 düşersek 23 kalır diyoruz. 7. soruda hipertonik, hyper kelimesi ön takı olarak arkadaşlar. Hyper, hiper, üst demek. İşte hipertansiyondan filan da duyarız günlük hayatta. Hypo, yani şu hipo, bu da alt demek. Mesela hipotalamus falan. <clears throat> Hipotonik ortam. Şimdi bu bizim hücre daha derişik bir ortam, yani hipertonik bir ortama konulacak. Burası derişik olacak ortam. O zaman hücre ne yapar? Su kaybeder. Yani osmoz dışarı doğru olur. Hücre içi derişim, hücre dışı derişimin büyüklüğü. Hayır, yanlış. Dışı içinden daha büyüktür. Hücre dışına osmoz olur. Hücre büzülür su kaybedince ne olacak? Büzüşecektir.
BR2 sıvısı benzen. Bu benzen arkadaşlar sıvısında iyi çözünür. Çünkü bunlar ikisi de apolar. Tek fazla olur çözünüyorsa. Oluşan çözelti elektrolit değildir. Çünkü iyon yok. Aşağıdaki karışımlar yöntemlerde arkadaşlar tuz ve şeker özütleme değil. Tuz ve şeker ayrımsal kristallendirme. Ayrımsal kristallendirme. Özütleme neydi özütleme? Mesela çay demliyorsunuz. İşte ıhlamuru suyla yine çay demleme şeklinde alıyorsunuz. Ondan sonra veya işte söğüt yaprağını, söğüt kabuğunu kaynatıyorsunuz. Yine çay demler gibi özütlüyorsunuz. Yani şeker kamışını, şeker pancarını aynı şekilde. Esans yaparken gülleri aynı şekilde. Veya tuzlu peynir suda bekletiyorsunuz. Özütleme yapıyorsunuz. Yani içindeki tuzu suya alıyorsunuz. Özütleme kelime anlamı bizim günlük hayatta kullandığımız şekilde özütleme kullanmıyor ama bunun orijinali arkadaşlar extraction, extraction yani bir şeyi bir şeyin içinden çekip çıkarma anlamında. Hatta bunun filmlerde vardır. İşte bir adam mafyanın içinden çocuğu falan kurtarıyor. İnternette izleyebilirsiniz. Tabii ki uygun zamanlarda, tembellik yapmak için değil, dinlenmek için. Şunlar zaten okursanız şıkları görüyorsunuz. Mesela alkolle su ayrımsal damıtma klasik örneğidir. Zeytinyağı su ayırma hunisi. Bu önemli bir soru arkadaşlar. Yani ayırma teknikleri çok sorulan bir konu. Demir tozu, kükürt tozu, mıknatıs bileşenden ayrılabilir diyor bakın. Demir tozu, nikelle kobalt olmaz. Çünkü Feconi yani demir, kobalt, nikel mıknatıs tarafından çekilir. İkisi de çekileceği için mıknatıs tarafından birbirinden ayıramayız. Bir olur, iki olmaz. Burada alaşıma dikkat edin. Demir bakır tozu demir alaşımı diyor. Alaşımlar erime noktasından faydalanarak yani önce birisi eriyecek sonra diğeri eriyecek şekilde ısıtılarak yüksek sıcaklıkla ayrılabilir. <clears throat> 11. soruda %30 200 yani 60 gram var. 200'ün %30'u 60. İkinci çözeltide 300 yani %40 deyince 120 gram eder. Toplam 180 gram KNO3 var. Kaç gram su eklenirse sonuçta %25 olur diyor. Çözeltimiz de ne kadardı? 300, 200, 500. Buraya biz x kadar su ekleyince bu %25 yani 1 bölü 4'lük olacak. Bu oran. 4 kere 180 x artı 500 eşittir. 4 kere 8 32. 4 kere 4 7, 720 x'e kaç kalır? 220 kalır diyoruz.
12. soru da çok önemli bir soru tipi. <clears throat> Şu noktada kaynamaya başlıyor. Tuzlu su çözeltisinin ısınma grafiği bu. Saf su olsaydı mesela şöyle olacaktı. Yani 100 derecede kaynamaya başlayacak ve suyun tamamı buhar oluncaya kadar sabit gidecek arkadaşlar. <clears throat> Ama tuzlu olunca bir kere 100 artı A, yani 100'den yukarıda kaynayacak. Ve şu AB aralığı doymamış. Doymamış bölgede doyuncaya kadar, yani B'den sonraki doygun bölgeye kadar fazla sular uçup çözelti derişimi arttığı için kaynama noktası da yükselecek. Yani 100 artı B olacak. AB aralığına dikkat edin, orada ne olduğunu iyi anlayın. AB aralığında bir daha söylüyorum. Doymamış olduğu için çözeltide fazla su var yani. Bu fazla sular uçup kaynama sırasında çözelti derişimi arttığı için AB aralığında çözeltinin sıcaklığı yükselir. Çünkü derişimi artar. Derişime bağlı bir özelliktir kaynama noktası. Kaynama noktası neden yükseliyor AB aralığında? <clears throat> Çünkü derişim artıyor. Derişim artarsa koligatif özellik olan, yani derişime bağlı bir özellik olan kaynama noktası da AB aralığında yükseliyor. Doyduktan sonra fazla sular, doyduktan sonra su uçtukça tuz çökeceği için, yani derişim değişmeyeceği için B noktasından sonra sıcaklık değişmez. Kaynama sabit sıcaklıkta devam eder. Yanlış, yüzün üzerinde. Birinci bölgede sıcaklık arttığı için buhar basıncı artar. C doğru zaten. İkinci bölgede doymuştur. Hayır, doymamıştır. Üçüncü bölgede derişim artar. Hayır, artmaz. Sabittir. 13. soruda çıkmış bir soru yine MSÜ'de. <clears throat> Dikkat edin. Yoğunluklar farklı olan su ve etanol sıvılarının eşit hacimde aynı. Bunlar eşit hacimde karıştırılınca kütlece eşit olmazlar. Yani mesela etanolün yoğunluğu 0,8 ise 100 ml etanol alsanız 80 gram yapar. 100 ml 80 gram yapar. Ama suyun 100 mililitresi 100 gram yapar. Dolayısıyla kütlece yüzdeleri hacimce yüzdesine zaten eşit olmaz. Hacimce %50 %50 iken kütlece etanol sudan az olur. Kütlece yüzde şöyle olur etanol. Mesela 80 gram etanol var. 180 gram çözelti var.
180 gram çözelti var. <clears throat> Ama hacimce %100 yani %200 olur. O da %50 olur. Birisinde 180'de 80 iken öbüründe 200'de 100 olmuş olur. Yani %50 iken diğerinde %50'den daha az olur. Etanolün kütlece yüzdesi hacimce yüzdesine eşit olmaz. Kütlece yüzdesi suyun kütlece yüzdesine eşittir diyor. Bu da yanlış yine. Çünkü etanolün kütlece yüzdesi 80'e 180 iken suyunki 100'e 180'dir. Yani 180'de 100'dür. Etanolün hacimce yüzdesi suya eşit olabilir. Çünkü ikisi de eşit miktarda alındığı için. Eşit hacimde alındığı için. Hacimce %20 etanol içeren 120 litre etanol. Bu çok güzel bir soru. Bakın 20 litre etanol toplam hacmi 120 litre olacak şekilde su eklenerek hazırlanmıştır. 20 litre etanole 120 yapınca kadar hazırlarsak şöyle olur. 20 bölü 120'lik bir çözelti yapmış oluruz hacimce. O zaman hacimce %20 olmaz. %20'den daha az olur. Hacimce %20 olmasını istiyor bakın soruda. 76 litre su kullansak, şimdi bak 120 litre %20'si ne yapar? 120 çarpı 20 bölü 100 desen çat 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 ne yapar? 24 yapar. 24 mililitre etanol aldın. Üzerine 76 mililitre su yaptın. 100 olduğunu kabul etsek %24 olur yani. %20 olmaz. Şunu kullanırsak biz 76 mililitre su kullanırsak çözelti, yukarıda verilen çözelti %20 değil %24 olur. Ama üçüncüsü çok güzel ve doğru. Bakın üçüncüye dikkat edin. Diyor ki çözelti 120'den 200'e çıkarılsa şu an 24 var ve 120 mililitrelik bir durum var. Yani %20'lik. Ben bunu 200 yaparsam 200'de 24 %12'ye eşit olur. Evet. Çözümlerimiz bunlar arkadaşlar.